Likya Yolu serimizin 7. videosundan herkese selam arkadaşlar. Gelemiş'e geldiğimizde Patara'ya giden iki farklı rota var burada. Birincisi yeni Likya yolu, ikincisi eski Likya yolu. Yeni Likya yolu Gelemiş'ten bu şekilde stabilize yoldan giderken Patara'nın üç kapıların oraya çıkıyorsunuz. Eski Likya yolu ise Gelemiş'ten bu şekilde patika yoldan giriyorsunuz. Antik kentin yan tarafına giriyorsunuz. Biz burada eski rotayı tercih ettik. Siz Wikiloac'a baktığınız için yeni rotadan gideceksiniz. Ben de Kate bana verdiği rota var. Ben de Maps'ten bakıyorum. Arkadaş da Wikiloac'tan bakıyor. Burada iki farklı rotayı görünce biz eski orijinal Likya yolundan gittik. Normalde de aslında burayı öneririm. Çünkü patikadan gidiyorsunuz. Yolu iyi. Patara'nın tarihi kalıntılarını görüyorsunuz. Yeni rotadan tek farkı burada belki bir kilometre daha fazla yürürsünüz.
Burada Patara'yı bir güzel gezdik. <clears throat> Gerçekten muhteşem bir yer. 2020 yılı Patara yılı seçildi. Buranın tarihini soluduktan sonra Yalıburun rotasına girmek için <clears throat> tekrardan yola koyulduk. Bu gördüğünüz 3 kaplan çaprazında bahçe var. Oraya girdik. Burada yarım saat işaret aradık. Bulamadık. Çok stres yaptık. O sıra daha önce yürümüş birisi olarak Onur Benli arkadaşımızı aradık. O da koronaya yakalanmış. Durumu ağır olduğu için konuşamadı. Ki Allah'tan iyileşti. Durumu iyi şu an. Ona da selamlarımı gönderiyorum. O sırada bir teyze denk geldi. Teyzeye sorduk. Teyze de o bahçeden çapraz bir şekilde devam edeceksin. Köy yoluna ulaşacaksınız dedi. Böyle kat kat bahçe arsa gibi bir yer var. Onlar böyle çapraz bir şekilde çıkarak köy yoluna ulaşıyoruz. Biz o köy yoluna ulaştık. Bizim Yalıburun rotasında zorlu ve keyifli yürüyüşümüz başladı. Burada yürüyüşümüze devam ederken bir yandan suyumuz azalmaya başladı. En son suyu Gelemiş'te marketten temin etmiştik. Buraya gelene kadar herhangi bir yerde su kaynağı yok. Bundan sonraki rotada da bir yerde su kaynağı var. O da bayağı bir uzakta. Akşamına da bir sahilde kalacağız ve bizim bir yerden su bulmamız gerekiyor.
Burada yayla gibi bir yerden geçiyoruz. Evler var. Birkaç evin kapısını çaldık. Çıkan olmadı. Daha sonra yine bir eve daha uğradık. Yine burada kimse yok. Ama evin bahçesinde bir su tankı vardı. Baktık su tankında su var mı? Var. İçiliyor mu? İçiliyor. Burada suyumuzu depoladık. Sahibi kimse artık kendisine dua ettik. Sonra yolumuza devam ettik. Yalıburun rotasında yürüyüşümüzde akşam kalacağımız bu Şirin Koy'a geldik. Bu koyun bir adı var mı yok mu bilmiyorum. Bilmediğim için de ben buraya Kalkan sınırlar içerisinde kaldığı için buranın adına Kalkan Cennet Koyu adını verdim. Selam arkadaşlar. Şu an konaklayacağımız yere geldik. Böyle küçük bir koyda kalacağız bugün. Sabah Delik Kemer'in biraz ötesinde geceyi geçirmiştik. Sabah başladık oradan. Patara'ya indik. Patara'dan Yalıburun mevkisinden Kalkan'a gideceğiz. Geceyi de o küçük Şirin Koy'da geçireceğiz. Burası çok zorlu bir etap olduğu için Likya yürüyüşçüleri burayı fazla tercih etmiyor Kalkan'a giderken. Ama biz de bu zorlu etabı seçtik. Ve geceyi bu mükemmel bir yerde geçeceğiz. Karşıda Sıçan Adası var. Şurası Yılan Adası. Çadırlarımızı kurduk. Ve güneşin batışını seyredeceğiz birazdan. Bugünlük bu kadar. Günaydın arkadaşlar. Bugün Likya yolumuzda 7. gün ve şimdi Delikkemer ve Kalkan'a doğru yola çıkacağız. Bugün Kalkan'a varmayı umuyoruz. Çadırlarımızı topladık. Harika bir gece geçirdik. Çok soğuk değildi. Dün gece kaldığımız yer çok soğuktu. Burası gayet güzel. Ve şu an güneş de iyi.
Arkadaş çantasını toparlıyor. Şimdi yola çıkacağız. Muhteşem bir koy. Hazır mıyız abi?